VEGA, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi kendini devamlı geliştiren bir kuruluştur. Sizlere mümkün olan en iyi servisi sunmak bizim için çok önemlidir. En iyi hizmet derken tabii ki daima, her yerde ve bütün son cihazlar için sunduğumuz hizmetleri kastediyoruz. myVEGA ile sezgisel bir müşteri portalı yarattık. Portal, önemli bilgilere daha hızlı ve daha rahat erişmenizi sağlar. Bu erişim için çok yönlü online fonksiyonları sizi beklemektedir. Gönderinin takibini de sunan sipariş tarihçesi üzerinden siparişinizin durumunu adım adım takip edebilirsiniz. Siparişlerinize ilişkin önemli belge ve dokümanlar da indirmeniz için hazır beklemektedir. myVega'ya bir defa kayıt yaptırdıktan sonra ürün konfigüratörümüz üzerinden fiyatlar ve teslimat sürelerine ilişkin şeffaf bilgiler alabilirsiniz. Bu olanak size hem zamandan hem de paradan tasarruf sunar. Bir ürünü kendi isteklerinize göre konfigüre ettikten sonra kolayca 2 veya 3 boyutlu çizimler oluşturabilirsiniz. Konfigürasyonlarınızı daha sonra kullanmak üzere kayıt edebilir, online teklif isteyebilir veya siparişinizi doğrudan online verebilirsiniz. Kullanmakta olduğunuz VEGA Tools uygulaması üzerinden kablosuz kullandığınız bir sensör mü var? myVEGA ile sensörünüzün erişim verilerini rahatça kaydedebilir ve yönetebilirsiniz. Verileriniz daima emniyetle saklanır. Kişisel VEGA temsilciniz myVega'da daima yakınınızdadır. İsterseniz ücretsiz olarak www.vega.com/myvega adresine kayıt olun veya yüz yüze bir görüşme için bizimle irtibata geçin.